Ağladım. Gözyaşlarım döndü denize. Ben derdimi kimseye söyleyemedim. Beni kaç kere dövdüler. Adını söylemedim. Gerçekten, gerçekten bu dünyada olduğum için utanıp, bu dünyada olduğum için üzülüp, bu dünyanın amına koyayım derken, aynı zamanda evrende olduğumu hatırlayıp, ne kadar büyük bir mucizenin, ne kadar büyük bir faziletin içerisinde olduğumu anlıyorum. Maneviyatın içerisinde olduğumu anlıyorum. Kompleks, karmaşık bir yapının içerisinde olduğumu anlıyorum. Evrene kıyasla dünya berbat bir yer. Ama evren, sonsuzluk, bunlar bambaşka şeyler. Dedik ya, neresinden baktığına bağlı. Dünyadan bakarsan bir saçmalık, evrenden bakarsan bir mucize, bir mükemmellik. Yalansa yalan değil. Doğru değil mi? Neresinden baktığına bağlı. Tanrı'nın gözünden dünya nasıl algılanıyor acaba? Nasıl bakılıyor? Bilebiliyor muyuz? Sadece ihtimaller var. Sadece ihtimaller. Einstein'ın bir sözü vardır. Ben bütün bir hayatımı Tanrı'nın bakış açısını, düşünce biçimini öğrenmeye adadım diye. Aynen o şekil.